Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir fıkrayla beraberiz. Fıkramızın başlığı Ekamtu ursen. Düğün yaptım. Ekame bir şey yerine getirmek, ikame etmek. Mesela ekame yukun ikameten manasına gelir. Urs, düğün, aris <clears throat> nedir? Damattır. Okuyalım fıkramızı. Ahadun biri şöyle demiş. Halumtu rüyamda en gördüm. Enni ben fi Fransa. Rüyamda diyor Fransa'da olduğumu gördüm. Aharu diğeri cevap veriyor ve ene halumtu ben de rüyamda gördüm. Enni ekamtu ursen düğün yaptığımı gördüm. Ahadun e, biri, birinci adam diyor ki Limâzâ lem ted'uni beni niye çağırmadın diyor. Ahar diğer diyor ki Seeltu anke senden sordum seni sordum. Fekûlû li bana dediler. Fekâlû li bana dediler ki innehu fi Fransa. O Fransa'da dediler. Gerçekten garip. Adam biri Fransa'da rüyada olduğunu, Fransa'da olduğunu görüyor, biri düğün yaptığını görüyor. Öbürü de soruyor niye <clears throat> beni düğüne çağırmadın? Sordum, senin Fransa'da olduğunu söylediler diyor. Evet. Burada halume 5. baptan gelip rüya görmek manasına gelir. E, bak bakalım başka burada. Ekamtü'yü söyledik. Limaza lem ted'uni da'a yed'u. E, lem ted'u cezm alamet olarak illet harfi düşmüş. Di aharu seeltu seele an. Bir şeyden sormak. Evet. İnnehu fi Fransa. Çok karışık zor olan kelimeler de yok. İnşallah dostlarım bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Ma'asselame ilel liqa.